Merhabalar, bu videoda yirmi altı Ekim bir Kasım haftasında Yengeç, Aslan ve Başak burçlarını nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Hemen Yengeç burcuyla başlıyoruz. Haftanın en önemli gökyüzü olayı yirmi yedi Ekim Salı günü saat on beş sıfır beşte gerçekleşen Boğa burcundaki dolunay olacak sevgili Yengeç. Bu dolunayla birlikte sosyalleşecek, yeni arkadaşlar edinecek, belki eğer böyle bir planınız varsa evlenme kararı alacak, düğün yapacak, <laughs> nişan, nişanlanacak ve ikili ilişkilerle ilgili kesinlikle ivme kazanacağınız bir haftadasınız. Bu süreçte yurt dışı bağlantılı işler, eğitimler, seminerler, sunumlar, yurt dışı kaynaklar ve hatta kısaca seyahatler ya da eğitimlerden de en üst düzeyde fayda sağlayacaksınız. Bu dolunay açıkçası hafta genelinde sizi etkileyerek çok beklediğiniz bir niyetinizin gerçekleşmesine sebep olabilir ve kesinlikle sizi ileriye götürecek, moralinizi arttıracak bir haftadasınız. Dolunayın yönetici gezegeni Venüs'ün Şiron'la olan karşıt açısı ise özellikle yakın çevre ilişkilerinizde, arkadaşlıklar ve akrabalıklar ve hatta iletişim alanınızda gelişebilecek bazı sorunlara dikkat çekmekte. Eğer bu tip sorunlar yaşarsanız bilin ki bunlar sizden bu ilişkileri koparma amaçlı değil, aksine bunları tedavi etme, onarma ve şifalandırma amaçlı olacak. Dolayısıyla kesinlikle muazzam bir haftadayız. Nitekim Jüpiter, Venüs ve Mars'ın Başak Burcu'nda birlikte ilerleyişi hafta genelinde sizi özellikle seyahat etmek, yeni eğitimlere başlamak, kalabalık ortamlara karışmak, daha iyi iletişim kurmak, isteklerine daha güçlü bir şekilde, motive bir şekilde odaklanmak konusunda destek oluyor. Ve kesinlikle iş ve özel yaşam görüşmelerinizde yeni fırsatlar doğmasına, yeni bir takım tekliflerle karşılaşmanıza sebep oluyor. Dolayısıyla harika bir haftadasınız sevgili Yengeç. Aslan burçlarına geçtiğimizde sevgili Aslan, haftanın en önemli gökyüzü olayı yirmi yedi Ekim Salı günü Boğa burcunda gerçekleşecek olan dolunay ve bu dolunay saat on beş sıfır beşte gerçekleşiyor ve tüm haftaya etkisini yayıyor olacak. Dolunay sizin kariyer alanınızda ve topluma kendi enerjinizi sunduğunuz yerde gerçekleşiyor. Dolayısıyla Neptün'den de destek aldığı için patronlarınızdan, aile büyüklerinizden destek alma şansınız çok var. Kariyer konusunda parlayacağınız ve kendinizi en iyi şekilde topluma gösterebileceğiniz bir haftada bulunuyorsunuz. Dolayısıyla yapacağınız işler varsa bu haftayı mutlaka kullanın çünkü adeta parlayacak ve yeteneklerinizle göz kamaştırıyor olacaksınız. Dikkat etmeniz gereken yer bağımlılıklar. Bu madde bağımlılığı olabilir, herhangi bir şeye bağımlılık olabilir. Bu tip şeylerden uzak durun ve para konularında daha temkinli yaklaşın. Dolunayın yöneticisi Venüs'ün Şiron'la olan karşıt açısı da hafta genelinde özellikle finansal konularla ilgili problemler yaşarsanız bunları aslında nasıl şifalandıracağınızı göreceğiniz bir haftada olduğunuzu gösteriyor.
Dolayısıyla oluşabilecek olası sorunlar kesinlikle kötü ya da yıpratıcı değil. Aksine sizin bunları nasıl çözümleyebileceğinizi, ilerisi etaplar, ileriki etaplar içinde nasıl bu konulara bir çözüm getirebileceğinizi bulmak üzere aslında size verilmiş olacak. Diğer taraftan e, gökyüzünde çok güzel bir görünüm var. Venüs, Jüpiter ve Mars'ın Başak Burcu'nda ilerleyişi. Bunların tamamı sizin ikinci evinizde, yani parasal kaynakları ilgilendiren alanınızda ilerliyor. Dolayısıyla hafta genelinde aksine, yani sorunların aksine para kazanmak, yeteneklerinizden gelir elde etmek, hediyeler almak, diğer insanların sizi takdir etmesi, sahip olduğunuz maddi ve manevi değerlerle gurur duymak şeklinde bu hafta size yansıyor olacak. Alım satım yapmak için ideal bir hafta. Araba almak olabilir, ev almak olabilir. Yeni bir kursa, seminere, eğitime başlamak için süper bir hafta. Hediyeler almak, yeni insanlarla tanışmak ve sosyalleşmek için de yine harika bir haftadasınız sevgili Aslan ve Başak Burçları. Sevgili Başaklar, haftanın şüphesiz en önemli olayı yirmi yedi Ekim Salı günü gerçekleşecek olan on beş sıfır beşte Boğa burcundaki dolunay ve bu dolunay hafta geneline etkilerini yayıyor olacak. Bununla birlikte özellikle şehir dışı, yurt dışı bağlantılı işler, yurt dışı bağlantılı olaylar, yeni eğitimler, kişisel gelişimden, astrolojiden faydalanmak gibi bir alanınız ve diğer taraftan tabii danışmanlık almak, öğretmenlerden destek görmek de dahil buna destekleniyor ve Neptün'den destekli olan bu dolunay, Boğa burcundaki dolunay sizin bu hafta açıkçası eğer bekarsanız yeni insanlarla kontak kurmanıza, yeni ilişkiler başlatmanıza, hatta bu insanların sizden yaşça büyük olabileceği bir ihtimal, hani bir kısmının şehir dışında ya da eğitim gördüğünüz bir alanla bağlantısı olabileceğini de göstermekte. Eğer siz zaten ilişkisi olan bir başaksanız bu hafta evlenme kararı alabilir, nişanlanma kararı alabilir ya da ilişkinizi bir adım öteye götürme kararı alabilirsiniz. Dolayısıyla harika. E zaten bekar olanlar için kesinlikle yeni insanlarla tanışılabilecek bir haftada olduğunuzu vurgulamıştım. Diğer yandan da yurt dışı bağlantılı işler ve eğitimler konusunda da yine desteklendiğinizi söylemiştim sevgili Başak. Dolunay'ın yöneticisi Venüs'ün Şiron'la olan karşıt açısı bu hafta genelinde eğer herhangi bir dostluk, yakın ilişki ya da özel ilişkinizde sorun yaşarsanız aslında bunun yıpratıcı ya da kökten bitirici değil de sorunları görüp sende de bu sorun var, örneğin sende değersizlik hissi var, bunu şifalandır. Sende yetersizlik hissi var, bunu şifalandır demek üzere oluşacak olan sorunlar olduğunu göstermekte. Dolayısıyla Dolunay bizim için fırsatlar gönderiyor. Hem şifalanma anlamında hem de somut getiriler anlamında. Gökyüzünde biliyorsunuz ki Venüs, Jüpiter ve Mars Başak Burcu'nda ilerliyor. Yani sizin alanınızda. Dolayısıyla bu hafta sizin haftanız. Kesinlikle enerjinizle ön plana çıkacağınız, yaptığınız işlerle öne çıkacağınız, adeta toplum içinde parlayacağınız ve girişimlerinizin olumlu geri dönüş vereceği. Dolayısıyla işle ilgili girişimlerinizi yapın. Özel hayatınızda varsa eğer bir istediğiniz girişim, kesinlikle üstüne gidin. Zaten hiçbir şey yapmasanız da insanlar gelip sizi buluyor olacak. Çünkü hem senenin hem de bu haftanın en dikkat çeken ismi sizsiniz sevgili Başak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.